Şüphelendiğimiz Amerikan bardaki siyah elbiseli adammış.
Sırtı bize dönük olan mı?
Evet. Göreviniz başlıyor.
Beni bu işten affetseniz. Başaramayacağımdan korkuyorum.
Şahane güzelliğinizin esiri olmayacak bir erkek tasavvur edemiyorum, aziz Fräulein.
Ateşinizi rica etsem. Seyfi!
Hilda. Kardeşim hakkındaki şüphelerimde yanılmadığımı göreceksiniz komandant.
Götür beni buradan Seyfi. Bunu bana yapmamalıydın.
Sana ne rol yaptım ne de yalan söyledim.
Hayır, inanmıyorum. Hepsi yalandı. Hepsi.
Doğruydu. Seni gerçekten sevmiş, evimin kadını olmanı istemiştim. Alman ajanı olduğunu şimdi öğrendim. Meğer aşkın bir casus tuzağıymış.
Hayır Seyfi. Aşkın bir tuzak değildi. Hayatımın bir parçasıydın. İlk erkeğimdin. Yoksa sana sığınmaz dizlerinin dibinde ağlayarak vatanımı senin uğruna feda etmezdim. <laughs> Hala ne duruyorsun? Ağlayıp küçülmem gururunu mu okşuyor? Hadi, aç telefonu, yakalat, kurşuna dizdir. Kurtar beni bu cehennem azabından, kurtar! <laughs> İstersen sana yardım edeyim.
Beni tevkif ettirmeyecekseniz bırakın gideyim binbaşı. Şüphelerimizde yanılmışız komandant. Seyfi Hüget basit bir müteahhit.
Emin misiniz?
Eminim albayım.
Onu sevdiğin için korumak istiyorsun. Vatanını da kendini de sattığını biliyoruz. Yalanlarınla onu ölümden kurtaramayacaksın.
İnkar etmiyorum. Bir an için kadınca hislere kapılmış, sevmiş, kollarına atılmış olabilirim. Ama o zannettiğiniz adam değil.
Kardeşim de olsan konuşturacağım seni. İtiraf etmezsen buradan ölüm çıkar. İtiraf et!
Seyfi aradığınız adam değil.
Galiba yanıldık Maximilian. Şüphelerimiz Hilda'nın önceki sayısız hizmetlerini unutturdu bize. O bir vatan haini olamaz.
Ankara Harekatı'nın son safhası başladı komandant. Hücum taburuna mensup bir komando grubunu getiren Şilep, Çanakkale Boğazı'nı geçmiş.
Çıkarma harekatını sen idare edeceksin.
Jawohl komandant. Hilda ne olacak?
Bu hadiseden sonra onun Berlin'e tayinini daha uygun buluyorum. Aynı şileple dönmesini sağlayın.
Jackson'u başına bir hal gelmeden Almanların elinden kurtaracaksın.
Emredersiniz.
Almanlar yarın sabah Şilep'le İstanbul'a ağır teçhizatlı bir komando müfrezesi çıkartmaya teşebbüs edeceklerdir.
Bu imkansız.
İstihbaratımız kat'idir. Yeni vazifeniz bu çıkartmaya mani olmaktır. Artık maskelerini düşürmenin zamanı. Bu harekata nihayet vereceğiz. Bu iş için bir denizaltı tahsis edildi. Lüzum gördüğünüz an Şilep'i batırma emrini verebilirsiniz.
Baş üstüne. Periskop yukarı. Şilebi yakaladık binbaşım.
Onları suç üstünde yakalamaya çalışacağız. Hemen sata çıkarak yollarını keselim.
Sata çıkmaya hazır ol, iki dizelle seyredilecek.
Bot sata çıkmaya hazır.
Satı!
Satı, satı, satı!
Silahla mukabele etmeye kalkarsa ne şekilde hareket edilecek?
Derhal ateşe başlayacak, icap ederse şilebi batıracaksınız. Bot satıhta!
Gelin binbaşım, köprü üstüne çıkalım. Kaportayı aç!
Denizaltı! Yakalandık, yol kesin.
Her iki makine stop, lastik bot güverteye!
Şilebi kontrol edeceğim. Mukavemet gösterip itaat etmediğiniz takdirde geminiz batırılacaktır.
Alman bandıralıyız, transit geçiyoruz, durdurmaya hakkınız yok bizi.
Var. Ağır teçhizatlı bir komando birliği taşıdığınızı biliyoruz. Derhal denizaltı refakatinde Türk sularını terk edeceksiniz. Arama yapacağım. Fräulein Hilda, denizlerde dolaşan bir korsan şebekesi gibi adam kaçırmaya çalışıyorsunuz burada, öyle mi?
Dinle beni, Seyfi bak. Vatanı için hizmet edenlere bizim memlekette korsan değil kahraman derler binbaşı. Yaptığımız iş bakımından ikimiz arasında fark yok.
Var. Siz vatanımızı istila etmeye uğraşıyorsunuz, bizse onu müdafaya çalışıyoruz. Dur yerinde, kımıldama!
Bana mı söylüyorsunuz?
Evet, size söylüyorum ve emrediyorum.
Emir almak adetim değildir binbaşı. Unutmayın, ben bir kadınım.
Ben de askerim, adetim emir vermektir yalnız.
Yani ne demek istiyorsunuz?
Siz gitmeyeceksiniz, benle döneceksiniz.
Anlayamadım. Neden sizle dönüyorum?
Harekatın sonuna kadar rehin olarak kalacaksınız.
Kardeşim Şilep'le gidecektir binbaşı, sizinle değil. Çünkü o kazanılmış bir harp ganimeti değildir.
O bir casustur ve tevkif edilmiştir. Yürüyün!
Ankara Ekspresi harekatınız akim bırakılmıştır. Siz ve bu dosyada isimleri bulunan Almanlar şu andan itibaren enterne edilmiş bulunuyorsunuz. Yarın kalkacak hususi bir trenle de hudut dışı edileceksiniz. Bu gidişi sessizce halledeceğinizi umarım.
Emin olabilirsiniz.
Anlaştığımız gibi saat 2'de ajanınız Hilda ile kaçırdığınız İngiliz binbaşı Jackson mübadele edilecektir.
İyi başardınız binbaşı. Emirleriniz yerine getirilecektir. Esefle itiraf edelim ki bize verilmiş bir vazifeyi başaramayarak mühim bir hezimete uğramış bulunuyoruz. Yarın sabah Sirkeci Garı'nda ispatı vücut edecek ve trene bineceğiz. Hans! Size bu gece yapılmak üzere mühim bir vazife vereceğim. Binbaşı Seyfi Hüget'i öldüreceksiniz.
Komandant! Bu binbaşı yüzünden adım vatan haini oldu. Ailemin namusu lekelendi. Kardeşim Maximilian'ı gözlerimin önünde öldürdü.
Müsaade ederseniz bu vazifeyi ben yapayım.
Sizden hiçbir zaman şüphelenmemiş, daima güvenmiş ve yaptığınız vazifelerle iftihar etmiştim. Bu fedakarlığınız hepimizin gururunu kurtaracak. Sizi şerefle vatana dönüş hususunda bizden ayıracaktır.
Teşekkür ederim.
Fräulein, bu gece Türk kurmay binbaşısı Seyfi Hüget'in evine gidecek ve onu bir tabanca kurşunuyla öldüreceksiniz.